Peace. Huh. Peace, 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 peace. Power. Power. Mad liberator. Def operator. Rock the data. Amazing flavor. Yo. The way I
Mı kaçırın lan? Amına kodumun çocukları.
Yat orospu çocuğu, yat yat baban geldi.
Amına kodumun oğlu. Yat ananı götünden sikerim senin amına kodumun çocuğu seni.
Hatır artık yok, kes o dili.
Niye gelmedin lan? Koruyamadın mı mahalleni? Oo, 8 tane şeyim varmış. Alayım şöyle, bandajım yoktu biliyor musun?
Amador annem benim
Adorum be.
Bana işim. Bana işim.
Keskin balta bize tılsım, senin korktuğun şey benim hırsım. Son şeyin vardı o da kızlığım, çok iğrenç benim kısmım bro. <laughs> Evet kızdım, kafa siktin sesi kıstım. Ama sorun yok, zaten acıkmıştım. Çabuk saklan, silah patlar, sade yeğenim seni kaplar. Sokaktan ilhamı al, CD bas, parayı aktar. İki karakteri var, maske yüzü saklar. Psikopatım diyorsun ama sade boş bu laflar. Emmoğlu, el oğlu, ormanımda avlanma. Orada burada beni arama, Masaka şimdi tam arkanda. Gelen gidene aldanma, cehennem bura Almanya. Güneş altı değil Alanya, burası serin bandana. Artıklarımdan çıkmış biri.
Hayırdır kardeş? Onlar da bizim gibi etten kemikten değil mi? Yok ya. O kahpelere mermi mi sıkılır emmi? Bıçakla vurdum. Ama görsen var ya, harbi celleye çevirdik piçleri.
Köfte ayran sakın sarılma hayvan.